Girişimcilik ekosistemimizin değerli paydaşları, kıymetli gençler, 2021 yılının ikinci çeyreğinde ülkemizin girişim ekosisteminde yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğimiz bu toplantıda sizinle bir araya gelmekten gerçekten büyük bir mutluluk duyuyor.
Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçen yıl Peak Games'le ilk unicorn'unu çıkaran, yani bizim de deyimimizle Turcorn'unu çıkaran Türkiye, sahip olduğu büyük potansiyeli tüm dünyaya göstermiş oldu. Bu başarının bir tesadüf olmadığı, 2021 yılının başında Getir ve Dream Games'in yeni Turcorn'larımız olarak ortaya çıkmasıyla da ispatlanmış oldu. Ben bu vesileyle hem bu girişimcilerimizi hem de siz değerli ekosistem paydaşlarını tekrar tebrik etmek istiyorum. Ancak daha gidecek çok yolumuz var. Biliyorsunuz 2023 yılına kadar ülkemizden en az 10 Turcorn çıkarma hedefimiz vardı. Biz bunu 2023 sanayi ve teknoloji stratejimizde koymuştuk. Kısa sürede yaşadığımız bu gelişmeleri görünce ben bunun hiç de ulaşılması zor bir hedef olmadığını da görebiliyorum. Girişimcilerimizin özverili çalışmalarıyla, bizim de kamu olarak sağladığımız imkan ve desteklerle bu hedefe kısa süre içerisinde ulaşacağımıza ben yürekten inanıyorum. Zaten girişimcilik ekosisteminin 2021 yılının ikinci çeyreğinde gösterdiği performans da bunu doğrular nitelikte. Serkan Bey bizden sonra ayrıntılı bir şekilde bu dönemdeki gelişmeleri sizlere aktaracak. Ama ben ana hatlarıyla birkaç önemli istatistiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakınız, 2021 yılı ikinci çeyreğinde sadece son 3 aylık dönemde Türkiye'den 63 girişimimiz 746 milyon dolarlık yatırım aldı. Bu performansla ülkemiz Finlandiya, Norveç, Avusturya, Danimarka, İrlanda, İtalya, Belçika gibi birçok Avrupa ülkesini geride bıraktı. Yılın ilk 6 ayına baktığımızda ise ülkemizden 129 girişimin 1,3 milyar dolarlık bir yatırım hacmine ulaştığını görüyoruz. Dün Türkiye'nin üretimin her alanında gaza bastığı konusunda bir açıklama yapmıştım. Ama bunu kabullenemeyen bazı çevreler kendilerince bu ifademle de dalga geçmeye çalışmışlar. Tabii onların bu kötülemeleri, bu kara propagandaları bizi yolumuzdan geri çevirmiyor. İşte girişimcilik rakamlarımız ortada. Bunun yanında Takip ettiyseniz bugün Mayıs ayı sanayi üretim verileri açıklandı. Sanayimizin pandemi sonrasında hızlı bir toparlanma ve yeniden büyüme sürecinde olduğunu memnuniyetle takip ediyoruz. Bir önceki yılın aynı ayına göre %40 oranında artan üretim endeksi sanayimizin ne kadar sağlam temeller üzerine kurulu olduğunun en somut göstergesi. Hamdolsun gerek girişimcilikte gerekse sanayi üretiminde yakaladığımız bu göz dolduran performanslar 2023 hedeflerimize ulaşma konusunda bizleri daha da cesaretlendiriyor. Değerli izleyiciler, bildiğiniz üzere yenilikçi girişimler ve onların yatırım yaptığı yıkıcı teknolojiler günümüz ekonomilerinde rekabetçiliğin temel belirleyicilerinden biri oldu. Bugün bir startup çok kısa sürede büyüyüp gelişerek köklü sanayi firmalarının uzun yıllarda ulaşabildiği seviyelere hızlıca gelebiliyor. Startuplar eliyle üretilen yenilikçi ürün ve hizmetler de birçok sektörün teknolojik dönüşümüne büyük katkılar sağlıyor. Oluşturdukları katma değerli üretim ve sağladıkları istihdam dolayısıyla da ekonominin itici gücü olabiliyorlar. Bunun bilincinde olarak biz de yüksek teknolojili alanlar başta olmak üzere başarılı girişimlerin kurulmasını ve girişimciliğin yaygınlaşmasını teşvik ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla hazırladığımız sanayi ve teknoloji stratejimizde girişimcilik için ayrı bir başlık oluşturduk. Ülkemizi kritik teknolojilerin pazarı değil, üreticisi konumuna getirecek kapsamlı politikaları bu stratejimizin çatısı altında uyguluyoruz. Bunun için de hem girişimcilik ekosisteminin daha etkin hale getirilmesine hem de girişimcilerin desteklenmesine yönelik projeler geliştiriyoruz. Örneğin teknoloji odaklı sanayi hamlesi programıyla yüksek teknoloji ürünlerinin üretimine yönelik uçtan uca bir destek mekanizması başlattık. Programın teknoloji tabanlı girişimlerle üretim tecrübesi olan firmalar arasında işbirliğini teşvik ettiğini görüyoruz. Böylece sanayimizde topyekün bir dönüşümün gerçekleştirilmesini hedefliyoruz. Girişimcilik, özellikle de teknoloji tabanlı girişimcilik uzun soluklu bir süreç. Bu sürecin her aşamasını hızlandıracak altyapıları ve ihtiyaç duyulan destekleri sağlayarak girişimcilerimizin işlerini bir manada kolaylaştırıyoruz. Kurduğumuz teknoloji geliştirme bölgeleri ve kuluçka merkezleri gibi yapılar yenilikçi iş fikirlerinin hayata geçirilmesi süreçlerinde etkinlikleriyle göz dolduruyor. 2002 yılında Sadece 5 olan teknoloji geliştirme bölgesi sayısını, yani Teknopark sayısını 88'e çıkardık. Teknoparklarımız sayısız başarı hikayelerine ev sahipliği yapıyor. Girişimcilik konusunda teknoloji geliştirme bölgeleriyle birlikte kullandığımız bir diğer araç da kuluçka merkezleri. Genç girişimciler şirket kurmadan kuluçka merkezleri içerisinde yer alarak mentor ve startup firmalarıyla etkileşim halinde fikirlerini test edebiliyorlar. Buralardaki uygun kiralama imkanı ve ortak kullanım tesislerinden faydalanan girişimciler birçok danışmanlık ve eğitim hizmetinden de ücretsiz şekilde faydalanabiliyor. KOSGEB ve kalkınma ajanslarımız aracılığıyla üniversitelerin, STK'ların, yerel yönetimlerin ve organize sanayi bölgelerinin kuracağı kuluçka merkezlerine ve bu merkezleri kullanan girişimlere de biz bakanlık olarak destek sağlıyoruz. Bugüne kadar 30'un üzerinde kuluçka merkezinin kuruluşunu destekledik. Gelişmeleri sizlere aktaracak ama ben ana hatlarıyla birkaç önemli istatistiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakınız, 2021 yılı ikinci çeyreğinde sadece son 3 aylık dönemde Türkiye'den 63 girişimimiz 746 milyon dolarlık yatırım aldı. Bu performansla ülkemiz Finlandiya, Norveç, Avusturya, Danimarka, İrlanda, İtalya, Belçika gibi birçok Avrupa ülkesini geride bıraktı. Yılın ilk
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.